2023 Cumhurbaşkanı seçimlerine az bir zaman kaldı. Merak edilen konulardan biri ise Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı. Ankara sokaklarında işte bu sorunun cevabını aradık.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Nedendir?
Neden mi? Dürüst.
Recep Tayyip Erdoğan. Reis.
Nedendir?
Nedeni yaptığı icraatları 20 yıldır yaptığı icraatları 100 yıldır yapılmayan icraatlar. Yollar, köprüler, okullar, kamu binaları, İHA'lar, SİHA'lar say say bitmez. En son Tayfun'u yaptı. Daha da yenileri gelecek. Yani artı e, bu ülkede Cumhurbaşkanımız daha güzel bir şey yaptı. Bugün siz bir spiker olarak başı açıksınız ama şurada başı açık, başı kapalı bacımız var. Sen nasıl bir başı açık bacı kamu kurumunda çalışıyorsan bugün başı kapalı bir bacımız da kamu kurumunda veya her istediği yere girebiliyor. Yani toplumdaki o ayrıştırmayı da aslında Cumhurbaşkanımız bitirdi fakat diğer partiler bunu zihninde bitiremedi. Sizce de var mı yani toplumda bir ayrışma? Yok. Politikacılar toplumdaki insanları birbirine düşürüyorlar. Maalesef esas üzüntümüz bu. Tabii ki adayım Recep Tayyip Erdoğan. O bir dünya lideri.
Şu an ben kararsızım. Hani hala seç- e, seçim e, ve çok var. Yani düşünmek için de e, zamana ihtiyacım var. O yüzden e, kararsızım şu an.
Kararsız.
Evet.
Peki kimi görmek istersiniz?
Mansur Yavaş olsa memnun olurum.
Kesinlikle Zafer Partisi'nden Ümit Özdağ olurdu. Çünkü onun yaptığı yorumlara her şeyine inanıyorum. Hani yalan söylediğini pek düşünmüyorum diğer partilerdeki başkanlar olduğu gibi. Ve kendisini aşırı şekilde milliyetçi buluyorum. Ve Suriyeliler politikası çok doğru kesinlikle. Kesinlikle gitmeleri gerekiyor çünkü ekonomiye büyük zararları var. Tayyip Erdoğan geçenlerde bir açıklama yaptı. Eğer diyor bir bu kadar verdik diyor gene veririz diyor gene olsa diyor ve bu kesinlikle yanlış. Orta Doğu'nun eee, biz şey değiliz yani nasıl desem göçmen şey değiliz, çadırı değiliz. Biz Türkiye'yiz ve burada sadece Türkler yaşayabilir diye düşünüyorum. Bu yüzden Ümit Özdağ'a oy vereceğim.
Peki altılı masa olucu, oluşturuldu şu anda.
Evet.
Altılı masadan kim çıkar sizce?
Bence kesinlikle Kılıçdaroğlu çıkacak fakat İyi Parti bunu pek fazla desteklediğini düşünmüyorum. Meral Akşener bunu desteklemiyor. Bence orada bir çatırdama olacak. Mansur Yavaş çıkarsa iyi olur. Mansur Yavaş'a oy veririm. Ümit Özdağ yerine eğer Mansur Yavaş aday olursa.
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Yaptığı şeyler ortada. Konuşmaya gerek yok.
Kılıçdaroğlu olacak.
CHP'den kim koyarsa o olur. Hangisi ge- şey yaparsa artık o altın masalıda hangisi çıkarsa o. O olacak.
Peki sizin aklınızda bir isim var mıdır?
Vallahi orada altılıdan kim çıkarsa şimdi isim kendileri de söyleyemiyor, ben de söylemeyeyim.
Tayyip Erdoğan.
Nedendir?
Onu çok seviyoruz. O her şeyimize bize o da bizi seviyor. O da vatanı, milleti, devleti seviyor. Bize fakirlere yardım ediyor. Yalanı yok, düzeni yok. Her şey dost doğru.
O yüzden Recep Tayyip Erdoğan mı diyorsunuz?
Oyun sadece Tayyip Erdoğan'a. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a.
Ali Babacan.
Nedendir?
Çünkü ülkenin mevcut içinde bulunmuş olduğu ekonomik kriz ortada. Ee, bu krizi çözebilecek kişi daha önce iki tane kriz çözen kişi olacak. Ee, baktığımız zaman da bu isim Ali Babacan kadrolarıyla inşallah bu işi çözecekler diye inanıyorum.
Ba- baş- başkanımız kim olacak?
Nedendir?
He? Bu bunun gibi bir başkan gelmedi Türkiye'ye. Böyle yaşama gel- görmedik. Biz sana yağını bulamadık. Benzin bulamadık. Hastanelerde yattık kaldık. Hastanelerde bizi bo- boşlandık bırakmadılar. Biz böyle bir hayat görmedik. Başkanımız inşallah bu memleketi daha ileri götürecek, daha iyi olacağız.
Vallahi karar veremiyorum.
Peki siz kimi görmek istiyorsunuz?
Hayırlısını, hangisi hayırlısı Allah onu nasip etsin. Bir şey değil.
Cumhurbaşkanımız ile.
Nedendir?
Ne bileyim seviyoruz onu. Yaptığı hizmetlerden dolayı.
Herhalde malum kişidir yani.
Kimdir o kişi?
İşte tamam başkası var mı? Yok.
Nedendir?
Yani hoşumuza gidiyor. Tam bizim idealimizde bir insan.
Daha düşünmedim şu an.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden? Cum- Cumhuriyetçi, laikçi, vatansever bir insan. Milliyetçi aynı zamanda. Onun için.
Mansur Yavaş.
Nedendir?
Ee, yani tüm halk kesimlerinden oy alabileceğini düşündüğüm için. Yani onun e, Mansur Yavaş'ın yani hiç, her yani her kesime hitap ediyor. İşinin ehli ve dürüst olması e, halkta bir karşılık buluyor. Ve yani artık da bir değişim herhalde şart ya. Değişim istiyoruz İnşallah. Aday olur. Yani artık kim aday gösterecek onu bilemiyorum ama aday olursa kesinlikle kazanacaktır.
Tayyip Erdoğan.
Nedendir?
Neden dersin? Onun kadar dürüst, onun kadar gerçek bir lider yok. Daha hiç gelmedi yani. Öbürünü biliyorsun nasıl olduğunu demeye gerek yok. Herkes akıllı, bu insanlar akıllı, şuurlu. Bak ölüler değişmez, deliler değişmez, CHP değişmez. Bunu unutma. Ölüler, deliler ve CHP. Üçü, üçü değişmez, bu da değişmez. Yüz yıldır aynı. Bir milim ileri gitmez. Anladın mı? Tayyip Erdoğan'dan başka lider tanımam.
Hem de gelecek. Ne kadar 9 değil 19'da <laughs> toplansa o gelecek.
Tayyip Erdoğan olur.
Nedendir?
Ya diktatörlüğü güzel yani hayat biraz pahalı ama gerçekten iyi bir lider. O bakımdan diyorum başka düşüncem yoktur.
Kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Seviyoruz. Dürüst ve doğruları söylüyor.
Benim adayım mı? Kılıçdaroğlu olur.
Nedendir?
Ee, neden mi? Bugüne kadar 20 yıldır bu iktidarda ve Cumhurbaşkanı'nda gördük. Ekonomideki bozukluk, insanların işsizliği, sorun çok büyük. Mağdur oluyor. Burada bir yığın insan bak burada boş duruyor, yatıyor. Ekonomi zor, emekli geçinemiyor. Bak taş dolandım ettim geldim hiçbir şey alamadım geri gidiyorum.
Adayımız kim olacak belli adayımız. Tayyip Erdoğan olurdu.
Nedendir?
Ya adama karşı bir sempatimiz var bir. İkincisi de Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Ayağa kaldırdı. Ayağa kalk Sakarya dedi ölmüş şeyim. Etrafımıza şöyle bir bakıverelim bak. Bakınca görüyoruz yani. Gece kondu denen bir şey kalmadı. Şimdi eee yiğit öldür demiş hakkını yeme. Asla. Sonuna kadar Tayyip Erdoğan diyorum. Bitti.
Mansur Yavaş.
Nedendir?
Ee, Ben insanları kutuplaştırmayacağını düşünüyorum. Ayrım yapmayacağını düşünüyorum. E, Ayrıca daha dürüst olduğunu düşünüyorum. Her kesime hitap ettiğini düşünüyorum. Her konuda daha iyi diye düşünüyorum. Bende kalsın. <laughs> Bende kalsın.
Şimdi onu nasıl diyelim ki kendi kalbimizden olana.
Kimdir?
Vallahi orası benim de kalsın.
Ufacık kimdir? İsim verin.
En iyi hizmeti kim yapacaksa o gelsin. Yani bize en iyi olan, en iyi davranan kim olursa o gelsin. Hakkınca, hukukunca bize yardım edecek, bizi destekleyecek, bütünüyle kadın haklarına nelerine da- daha iyi savunacak edecek kim gelecekse o gelsin. Mesela benim eşim yok, yardım falan alamıyorum. Kira evim. Yani bu gibi şeylerde nelerde daha büyük destek görürsek daha iyi olur.
Mevcut olmayacağı kesin.
Kim olmasın, kim hayırlıysa o olsun.
İsim var mıdır?
Yok, isim yok. Hayırlı, vatan için hayırlı kimse o olsun. İnşallah.
Yani Recep Tayyip Erdoğan dışında herhangi birisi.
Nedendir?
Yanlış buluyorum bazı ekonomik sıkıntılardan dolayı. Yani Recep Tayyip Erdoğan olmaz.
Yorum yok.
Tayyip Erdoğan.
Nedendir?
Vallahi onun yaptığı kadar işleri öbürleri yapamaz. Yapamaz bu Tayyip Erdoğan yaptı. Şimdi Tayyip Erdoğan bu ortada olmazsa ortalık berbat olur. Yine Tayyip biraz durdurdu burayı. Tayyip'in sayesinde duruyor ortalık. Duydun mu? Başka da diyecek ne diyeyim artık bilmiyorum.
Ben Tayyipçiyim de Tayyipçi. Kim ne derse de Tayyipçiyim. AK Particiyim ben. Kimse de yapmasın. Engelliyim. Bak engelli, engel olmadı. Tayyip Erdoğan verdi bana engelli kartımı, otobüslerimi ücretsiz gidip geliyorum. Diğerler olsa vermezdi. Onun sayesinde ben raporumu aldım bak gidip geliyorum.
Şu anda hiçbirini aday göremiyorum.
Neden?
Belki Mansur Yavaş olabilir.
Cumhurbaşkanı
Neden?
Neden? Bir sürü şey yap. Ben 40 senedir görmedim öbür adamın şeyini. Yani boşa uğraşıyorlar. Yine alamazlar.
Valla benim kişisel olarak bir adayım yok ama yani olsa büyük ihtimal Ekrem İmamoğlu olurdu.
Mansur Başkan.
Nedendir?
Hizmetlerini görüyorsunuz. Türkiye'nin başka hiçbir yerinde bu kadar hizmet yok. CHP belediyeleri de gayet güzel hizmet veriyor. Ben memnunum o yüzden adayım o olurdu.
Benim her zaman Cumhurbaşkanım Cumhurbaşkanımdır. Benim devletime en çok sahip çıkan o adamdır. Ben ondan başkasına oy vermem.
Tayyip Baba'dan başkası yalan. Yani ben kendi görüşümü söyleyeyim. İlla ki Tayyip Baba reis yani. Allah razı olsun yaptığı şeyler zaten meydanda görünüyor ablacığım yani.
Kılıçdaroğlu.
Nedendir?
Dürüst olduğu için, doğru olduğu için, çalıştığı için canım.
Ee, Meral Akşener.
Meral, Meral Hanım'a vereceksiniz.
Meral Hanım'a vereceğim.
Nedendir?
Vallahi belkine vermiyorum yani.
Evimde iki tane, üç tane araba var.
He, bizde yok ama.
E, sende yok. Sen demek ki parayı yemişsin.
He, neyine yedin? Çocuklara işi bulsalar alacaklar. Çocuklar da bunu nereden bulsunlar?
İş çok sen gönder 500 lira yemeğe vereyim ben ona.
Ya. He.
Gönder.
Nereden vereceksin?
İş çok da çalışan yok, iş beğenmiyor.
Ha. Ya öyle zannetsen.
Çalışan yok.
Var var çalışan var.
Yok yok o iş bulamayanlara diyoruz.
Herkes, herkes
İş bulamayanlara. Ya mesleği yok ya şey yok.
500 liraya yemeyeli adam varmış. Nerede var? Hani iş?
Var tabii ya.
İş nerede? Nerede var?
Ya iş her tarafta.
Nerede var?
Camlara giderken bak her yerde.
12 saat çalıştırıyor.
12 saat çalış kardeşim. Bu- bu memleket, bu memlekette aç kalan var mı ya?
24 saat mi çalışacak?
Açlığından ölür. Vallahi ben Kıbrıs gazisiyim. Hmm, Yani bugüne kadar gördüğüm en güzel hükümet bu. Ben eskiden CHP'ye veriyordum bundan önceki şeye kadar. Bundan sonra zaten CHP'ye oyum nasip olmaz. CHP'ye kardeşim eee HDP'yi destekliyor. Aklına ne kötü şey varsa orada ya. Daha ne diyeyim kardeşim? Yani ben eee, seviyorum. Bundan sonraki oylarımın hepsi de AKP'nindir. Benim adım da Yılmaz Sayın.
Bilemiyorum şimdi söyleyemem.
Recep Tayyip Erdoğan.
Nedendir?
Onu desteklediğim için.
Tayyip Erdoğan.
Nedendir?
Nedeni yok 20 yılını vermiş.
İster kabul ederim, ister kabul etmeyelim 20 yıldır başarılı. Yani kabul edek, etsek de etmesek de bir başarı var. Ne diyelim ki? Başarı olunca ne diyebiliriz?
Tayyip.
Nedendir?
Çünkü Türkiye Türkiye yaptı. o. Eskiden e, Amerika'ya varıp diz çöküyorlardı. Şimdi Amerika Başbakanı Tayyip'in karşısında diz çöküyor. Onun için ona vereceğim. Onun için ona veriyorum yani. Onu çok seviyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Nedendir?
Oy verdiğim partinin lideri çok da dürüst bir adam. 20 yıldan bu tarafa da şu anki Cumhurbaşkanı'ndan bıktık artık yeter. İnsanlar kan kusuyor.
Peki siz?
Aynı.
Neden?
Dürüst olduğu için.
Recep Tayyip Erdoğan olur.
Nedendir?
Ya şimdi eee, nasıl söyleyeyim? Eee, yani adam yapıyor yani yapıyor bence yapıyor. Yani yanlış olabilir insanlar belki şu anda ekonomik kriz var diyorlar. Hani onları çok üzüyorlar ama hani adam belli başlı şeyleri yani e, ülkenin dışına ulaşabildik. E, yurt dışında bir söz sahibi olabildik. Tabii şeye geçemedik hani Türkleri bir karşıları var ya karşı şeyleri var. Ama en azından söz sahibi olduk. Ekonomi gelişti. Asgari ücret 5500 lira oldu. O civarlarda daha da artacak iki ay sonra. Yani elinden geleni yapıyor, e, yaptırıyor. Tabii herkes yiyor, o da yiyebilir. O yüzden e, sıkıntı yok yani bence devam etsin. Diğerleri e, şu anda seçilecek bir insan yok. CHP'nin başındaki belli. E, MHP'deki kişi de bayağı bir yorulmuş durumda. E, o yüzden yine oyumuz ona.
Valla en sona kadar düşüneceğim. Ondan sonra karar vereceğim. Şimdi şey demem.
Şu anda karar vermediniz mi?
Verme, verme. Şu anda karar veremem. Şimdi neden diyeceksin? Daha seçime bir yıl var aşağı yukarı. Ya bir değil mi? 8 ay falan var. Çok şeyler değişiyor. Yatırımlar, ekonomi, piyasa, siyasal, iç, iç siyasal, dış siyasal. Yani bunlar göz, ben için bir şey diyemeyeceğim şu anda.
Peki gönlünüzde bir isim var mıdır?
Yok şu anda bir şey diyemem.
Recep Tayyip Erdoğan.
Nedendir?
Ya ondan başkası var mı?
Vallahi memlekete kim hayırlısı olsun. Yani. Mansur Başkan'ı destekliyorum.
Cumhurbaşkanı seçimimiz olmuş olsaydı her zamanki gibi Recep Tayyip Erdoğan Başkan Recep Tayyip Erdoğan dünyanın en sayılı, en popüler, en güçlü, en dinamik, en enerjili, en bilge başkanı Recep Tayyip Erdoğan. Her zaman için yanındayız. Dün de öyleydi, bugün de böyle, gelecekte de öyle. Kendisinden e, Türk milleti ne yapmış olduğu birçok hizmet görevlerden dolayı teşekkür ediyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Nedendir?
E, öyle biz geçinemiyoruz artık. Geçinemiyoruz yani Türkiye batık bir durumda. Yapabilecek bir şey yok.
Ben yani tek başıma Ankara'da yaşamaya çalışıyorum. O yüzden. Ne yapmam gerek?
Zor mu hayat?
E zor tabii. Zor olmaz olur mu? Bir kira 4 liradan aşağı kira yok. Mümkün değil yani. Yani hastane yapmış, yol yapmış bizi ilgilendirmiyor. Dün ben onun yaptığı hastaneye gittim, kayboldum. Oraya sağlam giden de ölü çıkar yani. Çünkü bulamıyorsun, hiçbir yeri bulamıyorsun. Hastanede çalışan personel bile bulamıyor. Yani yapabilecek bir şey yok. Başka diyecek bir şeyim yok.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ya şimdi Sayın Tayyip Erdoğan bir şeyler yaptı. Yapmadı değil. Ama bu arada eğitim sistemini bozdu. Sağlık sistemi bozuldu. Vatandaşa hizmet yapma düzenleri tadı kaçtı. Anlatabiliyor muyum? Bugün eğitim sistemi benim zamanımdaki ben okula gittiğimde ilkokul 5, ortaokul 3'tü. Okuyan okuyordu, okumayan da sanayiye gidiyordu ya usta oluyordu ya da sanatkar oluyordu. Ama şimdi çocuk 18 yaşından sonra okuyamıyor. Hadi okuduğu zaman da boş kalıyor. Neye, kal- neye yaradı? İstersen Türkiye 181 84 bin nüfusu var milyon. 84 milyonu üniversiteli olsun. Ama ellerinden bir şey gelmedikten sonra neye yarar? Bize çalışan, usta eleman lazım. Bugün efendim iş çok. E çalışan yok, işi beğenen yok. Hakkını vermiyor ki adamın. Kimse hakkını alan adam çalışmaz demez yani, çalışır. Şimdiki gençlerimiz hiç kimse çalıştığı yerde hakkını almıyor. Hakkını almadığı için iş yok diyorlar. Hakkını aldıktan sonra niye? Devlet dairesine niye girmeyi istiyor adam? Cumartesi var, pazarı var, sağlık sistemi var, doğum izini var. Var mı? So Peki şeyde var mı? Özel sektörde böyle bir şey var mı? Özel sektördeki insan, özel sektör sahibi olanlar şimdi gençleri köle vaziyetinde görüyor. Çalışsan çalış, çalışmasan defol.
Vallahi hiçbirini <laughs> düşünmüyorum abla. Hangisi gelse aynı.
CHP.
Neden?
Mansur Yavaş.
Nedendir?
Dürüst. Her şeye açık, net, şeffaf veriyor. Onun için Mansur Yavaş'a oyumu veriyorum.
Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip Recep Erdoğan.
Efendim adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Nedendir?
Çünkü yaptığı icraatları görüyoruz efendim. Bundan dolayı şimdi de Recep Tayyip Erdoğan, yarın da Recep Tayyip Erdoğan, daha sonra da Recep Tayyip Erdoğan.
Adayım Tayyip Erdoğan.
Nedendir?
Şimdiye kadar 20 yıldır yaptığı e, icraatları düşündüğüm zaman ve karşıdakilerin de yani buna yakın bir alternatif olmadığını görüyorum. Yani bu kadar kabiliyetli olacaklarını görmüyorum. Ama Tayyip Erdoğan da alternatiflerini yanına çektiğini düşünüyorum. Yani daha önce Numan Kurtulmuş olsun, Süleyman Soylu olsun bunlar rakipleriydi geçmişte biliyorsunuz. Bunlar da yanına alarak daha güçlü oldu ve onun için oy kaybetmedi benim gördüğüm kadarıyla. Şu anda tabii Z kuşağı dediğimiz 20 yıl önceden daha önceki yıllarda çekilen sıkıntıları görmeyen gençleri Tayyip Erdoğan'a e, oy kaybettiriyor. Çünkü gençler diyor ki Tayyip'ten sıkıldık 20 yıldır Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan. Ama diğerlerinin de bu kadar iyi hizmet verebileceğini bilmiyorlar. Ve şu anda e, sınırda olduğunu zannediyorum. Böyle 50-40 gibi. E, ama karşı tarafta düzgün bir aday çıkaramıyor. Onun için e, Tayyip Erdoğan'ın kazanacağına inanıyorum.
Kimdir?
Valla bunlar bana sorma ya, gözümü seveyim. Bunlar bana sorma, kime sorarsan sor.